Arkadaşlar merhaba, ben İsviçre'den Murat. Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar çalışıyorum, yoldayım. Buradan geçerken şu garajı gördüm. Burada ikinci, üçüncü el arabalar satıyorlar. Dedim spontan bir video yapayım size. Geçen sefer araba üzerine video yaptığımda bayağı yorumlar oldu. Bayağı e, insanların enteresini çekti. Dedim buradaki arabaları da size şöyle aceleden bir göstereyim. Bakın fiyatlara bakın. Bilhassa Türkiye'de yaşayan vatandaşlarıma sesleniyorum. Türkiye'deki araba fiyatlarına bir bakın. Bir de buradaki araba fiyatlarına bakın. Bir de unutmayın arkadaşlar. Bir de oradaki maaşlara bakın. Bir de buradaki maaşlara bakın. Karşılaştırın bakalım. Bazılarınız çünkü yorumlar yaptı. Tam katılamıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar burada mesela şimdi bir Audi var. Jantları alüminyum. Bakın arkadaşlar iki bin üç, iki bin on üç model, yüz kırk dokuz binde benzinli, yüz yirmi iki beygir, bin dört yüz motor. Arkadaşlar fiyatı on bin yedi yüz yirmi frank. Arkadaşlar bunu şu an galiba dokuzla çarpacaksınız. on bin yedi yüz yirmiye dokuzla çarpın. Bu arabanın fiyatı. Evet. Devam ediyorum. Burada bir tane Ford var. Şöyle göstereceğim. İçini göstereyim. Buyurun. Neymiş bu? Ford Focus diyor. Bakın arkadaşlar. Araba temiz. Yani çizik mizik yok bir yerinde. Tamam, yıkanması lazım. Dura dura pislenmiş. Arkadaşlar bakın. bin altı yüz motor. iki bin on bir model, yüz otuz sekiz binde, yüz on beş beygir. Fiyatı yedi bin yedi yüz yirmi frank. Arkadaşlar biraz pazarlık yaparsanız bu arabayı yedi bin beş yüze alırsınız. yedi bin beş yüzü dokuzdan çarpın lütfen. Bu arabayı Türkiye'de alabilir misiniz? Devam edelim. Burada bir tane Kia var. Büyük. Bakın.
iki bin on bir model yüz otuz dokuz binde diyor. İçine bakın. Otomat gördünüz. Arkadan bakın arkadaşlar. Deve gibi araba. Temiz. Gerçekten yani bakın arkadaşlar. Otomat diyor. Mazotluyum diyor. on iki bin yedi yüz yirmi frank. dokuzdan çarpın arkadaşlar. Burada bir tane Land Rover var. Bunları tanırsınız. Bunlar sağlam arabadır. Hiç fazla şey yapmayacağım. İçine bakın. Bu da deve gibi bir araba. Bakın arkadaşlar, on yedi bin sekiz yüz yirmi frank, seksen dokuz bin kilometrede mazotlu otomat, iki bin iki yüz motor. Arkadaşlar burada bir tane B M W var. Bu araba yeniyken yüz binin üzerinde bu araba. Bu araba şu an on iki senelik, iki bin sekiz model, yüz seksen dört bin kilometrede, iki yüz seksen altı beygir. Arkadaşlar bakın, on üç bin yedi yüz yirmi frank istiyor bu B M W'ye. dokuzdan çarpın. Bana yorumlarınızda belki yazarsınız bu araba Türkiye'de kaç paradır? Burada bir daha gösteriyorum. X beş üç bin motor, on üç bin yedi yüz yirmi frank arkadaşlar. Fiat, Türkiye'de tutulan araba. Fremont. Bakın iki bin on iki model, yüz yetmiş beygir mazotlu, iki bin motor gücü var. on bin yedi yüz yirmi frank. Burada yanımızda biraz yeni Mercedes var. Daha yedi senelik iki bin on üç model, yüz kırk sekiz binde arkadaşlar, yirmi beş bin yedi yüz yirmi lira. Ama bu araba daha yeni sayılır. Bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Biraz evvel güzel bir tane hanım arabası görmüştüm. Ama hızlılarından Abarth. Bakın arkadaşlar, bunlar burada çok tutuluyor.
Orijinal Abarth, öyle yalancı Abarth değil. Bakın arkadaşlar. iki bin on üç model elli dört bin kilometrede yüz otuz beş beygir, on bin dört yüz yirmi frank. Arkadaşlar bilmiyorum yani Almanya'da belki böyle arabalar daha ucuzları da olabilir. Şurada bir Audi var. Onları, onu da sizden saklamayacağım. Şu Audi'nin güzelliğine bakın ya. dört çekiş diyor. Quattro. Bakın. iki bin on bir model yüz altmış iki binde on dört bin dört yüz yirmi frank. Şimdi belki bazılarınız diyeceksiniz tabii kilometresine baksana. Geçen de duydum. Türkiye'de hurdalık arabalar o üç misline çıkmış. Yani on bin T L'lik araba yirmi beş bin T L olmuş. Adam bir de diyormuş alırsa alır, almazsa almaz. Kendisi bilir, almazsa yine eve götürürüm, haftaya bir daha denerim. Arkadaşlar böyle değil işte. Burada bir tane Opel Corsa var. Ufak. Net bir araba. Jantları filan güzel. Araba dört senelik. doksan dört binde on üç bin istiyor. Vitesli. Bakın arkadaşlar. Bunun navigasyonu, navigasyonu hepsi içinde. Evet arkadaşlar bakın. Ee, bakalım merak ediyorum. Yorumlarda ne gelecek? Geçen sefer böyle bir video yaptım. Bayağı hem Almanya'dan hem Türkiye'den yorumlar geldi. Bazısına gülmek zorunda kaldım. Bazısına üzülmek zorunda kaldım. Burada bir tane Nissan Juke var. Bu arabalar hiç hoşuma gitmiyor benim. Ama tabii her araba benim hoşuma gitmesi gerekmez. iki bin on bir model yetmiş yedi binde yüz doksan beygir on bin yedi yüz yirmi frank. İçine bakalım. İçi de hoşuma gitmiyor.
Burada bir tane V W Polo var. Bunun içi daha güzel. Kırmızı. V W Polo. Bunlar sağlam arabadır arkadaşlar. Bakın on bir bin dört yüz. Bunlar da diğer bilgileri. yüz seksen beygirmiş maşallah. Burada bir tane sarı Kia var. Kia. on yedi bin sekiz yüz yirmi frank. Ama bakın arkadaşlar bu araba iki senelik on üç bin dokuz yüz kilometrede. Evet. Arkadaşlar bu videoyu spontan olarak yaptım. İnşallah hoşunuza gider. Hoşunuza giderse abone olun arkadaşlar. Ee, tabii istediğimiz abone sayılarımız çoğalsın. Neden? Gurur duyduğumuz için. Bazıları soruyor, abi kaç para kazandın? Hepinize şimdiden söyleyebilirim. Videoların başında, arasında reklam çıkmadığı zaman biz para kazanmıyoruz arkadaş, arkadaşlar. Ve abone olmak da ücretsiz, ücretsizdir. Bunu biliyorsunuz. Ben bu işi şimdiye kadar hobi olarak yapıyorum ve hobi olarak da devam etmek istiyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün dünyaya selamlarımı sunuyorum. Kendinize dikkat edin. İsviçre'den Murat, hoşça kalın.